Arkadaşlar tekrardan merhaba. Koha sistemimizi kurduk. Şimdi I P adresimizi bir domaine yönlendireceğiz. Yönlendirme yapmadan önce bir internet sitesinden bahsetmek istiyorum. Kütüphane otomasyon nokta com bu internet sitesini Kazım Şentürk hocamla beraber iki yıl önce kurduk. Burada kütüphane otomasyon sistemleriyle ilgili aklınıza takılabilecek tüm soruları sorabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağız. E, I P, domain olarak koha nokta kütüphane otomasyon nokta com sitesini kullanacağız. Alt domainini kullanacağız. Ben alt domaini kurdum. Bunun kurulumu çok basit. E, zaten bir domain satın aldıysanız bunu da yapabilirsiniz. Bunun için bir ağ kaydı oluşturmamız gerekiyor. Ben, e, name serverlarımı Cloudflare'da tutuyorum. Buradan hesabıma giriş yaptım. D N S'ime geldim. Sizin kayıtlarınız hosting firmanızda olur. Hosting firmanızda da böyle bir panel vardır. Eğer yapamazsanız teknik kayıt açarak yapabilirsiniz. Size kısaca mantığından bahsedeyim. Ağ kaydı oluşturuyoruz buradan. Buraya, e, otomasyon sistemimizin ismini yazıyoruz. Yani Koha'yı. Devamını yazmıyoruz. Sadece Koha yazıyoruz. Çünkü burası kütüphane otomasyon nokta com'un, e, zaten, e, name serverların tutulduğu yer. Bu kısma da I P adresimizi yazıyoruz. I P adresimizi alıyorum buradan. Yapıştırdım. Şu an gördüğünüz gibi bu sayfa çalışmıyor. Yeniliyorum. Save yaptım. Kayıt ettim. Name serverların yayınlanması yaklaşık dört saate kadar sürüyor. Şimdilik videoyu durduracağım. Yayınlandığında tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar, e, bekleme süresi uzun sürebiliyor. Eğer sonucu hemen görmek isterseniz, e, size bir iki yöntem göstereceğim. İlk önce D N S Checker diye bir internet sitesi var. Buraya internet domaini yazarak ağ kaydını tıkladığımızda eğer buradaki I P adresi yönlendirdiğimiz I P adresi oluyorsa aktif olarak çalışıyor demektir. Ama gördüğünüz gibi hala I P adresi değişmedi. Buradan kontrol edebilirsiniz. Ya da Windows, e, işletim sistemlerinde lokal D N S bölümleri yer alıyor. Onları da oradan değişiklik yaparak da hızlı bir şekilde çalışıp çalışmadığını görebilirsiniz. Örnek verecek olursam C'ye geldim, Windows'a geldim. Buradan Sistem otuz ikiye giriyorum. Buradan Drivers'a giriyorum. Buradan E T C'nin içinde bir host dosyası var. Ben o dosyayı burada açtım. O dosyanın en sonuna başında diyez işareti olmadan ilk sıraya I P adresinizi, ikinci sıraya yönlendirdiğiniz domain adresini yazarsanız D N S'i lokalden alır. Örnek vereyim, yazdım, kaydettim. Şu an gördüğünüz gibi sayfa çalışmıyor.
I P'lerde eski I P adresi ama sayfamı yenilediğimde gördüğünüz gibi domain adresime Koha geldi. Bu şekilde de e, hızlı bir şekilde test edebilirsiniz çalışıp çalışmadığını. Ben yine videoyu durduracağım. E, tamamen yönlendirme yaptığında devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, D N S yönlendirmesi tamamlandı. Gördüğünüz gibi koha kütüphane, koha nokta kütüphane otomasyon nokta com sitemiz artık Koha çalışır hale geldi. Personel tarafına da bir bakalım. Evet, personel tarafı da çalışıyor. Hem I P tarafımızdaki kısım çalışıyor, hem de domain tarafındaki kısım çalışıyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.